Ben bu yarışmaya katılamam.
Niye?
Kolum yamuk.
Aa, eğlendi.
Ya bunlardan hangisi gerçek?
Ya bilerek mi yaptım? Ellerim tutmuyor artık.
Duvara. Orası kaydırak.
Aa. Aa! Aa, götüm. Aa! Aa, herkese selam arkadaşlar. Ben Burak, yepyeni bir videoya. Hayal ettiğim gibi olma. Bir beni götürme. Oğlum.
Hadi senim.
<laughs>
Ne oldu? Kameramana niye bir sinirin var senin?
Altına selamlar, ben Burak. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün efsane bir video çekiyoruz. Tırmanma duvarından son inen kazanırı çekeceğiz. Eğer bu videoya 75.000 like gelirse bokunu çıkarıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Tırmanma duvarında 24 saat kalacağız. Bak Orada 24 saat nasıl yaşayacağız bilmiyorum ama 24 saat kalacağız eğer 75.000 like gelirse.
Allah'a emanet.
Bir de kanala abone olsanız çok mutlu olurum. Çünkü 500.000 oluyoruz.
Çünkü 500 bin oluyoruz.
Allah'ım daha kanalı yeni açtığımız günü hatırlıyorum.
Neden 500 bin plaketimiz olmasın?
Öyle bir şey yok çünkü.
Evet.
Ama 500 bin plaketinden çok daha değerli olan sizlersiniz. Abone olsanız çok mutlu olurum. Bu arada bugünkü sunucumuz, moderatörümüz Kızıl Pati. O zaman video başlasın. Biliyorsunuz evet, tırmanma duvarı, kaydırak vesaire bokunu çıkarttığımız çok efsane şeyler yaptık. Sırf bu tarz videolar içindi. Bu videoların ilk bölümünü çekiyoruz ve bu bölümde ödüller, cezalar var. Şimdi burada durması gerçekten çok zor. Şu ayak koyma yerlerine ayağınızı koyduğunuzda 15. saniyede <laughs> ayağım diye ağlamaya başlıyorsunuz. O yüzden bu videoda ödüller ve cezalar olacak, görevler olacak. Bunda moderatörümüz Kızıl Pati yapacak. Bu şerefsizler kaçmış oraya, saklanmışlar. Buyurun artık yavaştan başlayalım.
Yani bu.
Gerçekten burada durması çok zor. 24 saat. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka video... Lan ne yaptın?
Dizini mi vurdun?
Bir yerime vurdum ama tam emin değilim.
Kısa bir videoydu arkadaşlar. Bu da böyleydi. Like atmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi benim ayak kalkmıyor. Caner çıksana şerefsiz, önce sen çıkacaksın.
Benim yolum uzun.
Çıksanıza.
Oğlum çıkamazsın ben.
Ben başlarım. Benim götüm açılıyor hep ya.
Vurma.
Arkadaşlar 75 bin like edin. Burada 24 saat durulmaz. Bak gerçekten diyorum. Şu an elim kolum kopmaya başladı bile.
Mümkün değil.
Yani sen daha çok çıkmasan mı?
Ne yapayım? Çato eline...
Öleceksin gibi.
Çato bizi...
<laughs> Çok zor. Oğlum böyle bir şey değil bence bu ha. Burada durmalık bir şey değil bu.
Arkadaşlar şu an
Kızıl ödülü, ceza bir şey, görev ver.
Görevini en çok şınav çeken kazanır. Ceza ile başlıyoruz.
Ay.
En az yapan kişi bir dakikalığına tek elini bırakacak.
Lan imkansız.
Allah'a emanet.
İmkansız bu arada. Yemin ediyorum imkansız. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu yarışmanın 1000 TL'de ödülü var ama gerçekten inanılmaz zor. Bak şu an bizi izlediğiniz kadar edeceksiniz ki lan bu ne? Bu ne ya?
kollarım yok. Bak şu an kollarım yok.
Burada şöyle durdu, ne yapsın? O bu klimunlar ne yapsın diyorsunuzdur belki ama buralarımız her yerimiz acıdı. Haydi bismillah artık. Let's go. Aynı anda başlıyoruz. Kızıl sen sayıyorsun.
Evet.
Aynı anda. Kızıl bir dedim mi bir.
Tamam.
Arkadaşlar niye bir tek ben domalıyorum? Rica etsem hani siz de pozisyon alırsanız.
Böyle değil miydi? Böyle değil mi?
Şınav, şınav.
Squat mı dedim? Dur bir adım ben önde durayım da çarpışmayalım. Ya sen gelme geri zekalı. Emek niye biz emekliyoruz ya? Hazır mı?
Al pozisyonu.
Hazır.
Aldık.
Aa, bak sikeceğim belanızı. Siz her sefer... Sen profesör.
<laughs> Şerefsiz.
Çok iyi duruyor ama bak.
Baksana hani push.
Bir tek ben duruyorum, siz ne yapıyorlar?
Abi.
Mesleki deformasyona uğruyorsunuz.
Ben çekemiyorum. Ben bu yarışmaya katılamam.
Niye?
Kolum yamuk bak.
Ya s**tirin.
Çekemiyorum.
Pozisyona başla.
Aldım abla, çok güzel.
1, 2, 3,
Ananı bacım. Gel.
Ya anayla ne alakası var?
<laughs> Ben Allah'a emanet.
Aha elendi.
Ben Allah'a emanet.
4, ceza ceza, kalk kalk, tamam kalk.
Hayır, kazanan belirleyecek cezayı kimin çekeceğini.
O ya.
Lan bir dakika videoda hayır bir şey.
Bırak. Götünden elementi uydurma. Ne alakası var? Sen cezayı çektin, bitti. Kazanan yok burada şu anda.
Evet, cezayla başlıyoruz.
Şu an niye
Cezayla başlıyor. Buyurun.
Daha kolay bir video çekseydik. Küçük orta büyüğü özlediniz değil mi? Ne güzel yemek memek yiyorduk. Kubilay aşağıya çekme.
Tamam, ben de şu an aslında yukarıdayım bak.
Dur ben de biraz daha yukarı çıkayım.
Ben duruyorum böyle.
Saçmalama.
Ben bu sefer tek el tırmanacağım.
Oo.
Oy.
Kendini yukarı çek bakayım.
<laughs> Hadi buyurun.
Yani
Caner Bey buyurun, siz de tırmanıyorsunuz aynı zamanda.
biz iki el olduğumuz
Çato Bey.
Lan onu bana bırak.
Bak süren başladı değil mi?
Onu bana bırak.
Lan bunlar yine çıkmıyor bak. S**ten böyle video. Kızıl bir şey söyle.
Hadi ceza alacaksınız hadi.
Lan elim yok, elim yok, elim yok,
2 oldu bak. 2 oldu.
Çık çık.
elim yok.
Bir dakika olmadı mı ya?
Olmadı.
Ananı avradım.
Bu arada ben bir sonraki yarışmayı söylüyorum size.
Ölüyorum ölüyorum anlasana. Ölüyorum kadın ölüyorum.
Bitiyor bitiyor. Basket atacaksınız gencolar.
Atalım.
Bu sefer ödül var. Kazanan ayakkabı giyecek.
Allah aşkına ayakkabı giyelim.
Aha.
Bir
Ne oldu?
Bunlar çok ayağımıza batıyor.
dakika oldu. Ego bir dakika oldu.
Oldu mu?
Okey Ego Bey en başta varsınız, buyurun efendim. Ağzınla mı atacaksın?
Yani nerem ne?
Tek eline.
E hani benim cezam bitmişti?
Kızıl anam.
Evet.
<laughs> Attım.
Ya oha!
Attım.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Buyurun.
<laughs> Çok ağırdı.
Koydun uzatmadınız.
O smaç bastı.
Attım.
Niye götürdün abla?
<laughs> Bana ne? Ben attım.
Abla atıyor musun? Getirsene abla.
Ha, doğru, pardon.
İki adım atacaksın. Atıyorum.
At. Aa gerizekalı.
Ama attım ben.
<laughs> Gerizekalı.
Bunun gibi etmedim ki ya.
Caner'i ver.
Lan.
Caner'e nasıl vereceğim?
Ver.
Abla ne olur?
Caner atarsan çatı. Aa inşallah atamazsın. Rabbül Alemin Allah'ım inşallah atamaz.
LeBron James işine bak koçum.
Attım.
Sırayla Caner'le kapışacağız. Ver. Ananı.
Ya abla.
<laughs> Ya ne yapayım?
Abla.
Sık kafasını.
Bana yakınmış şans. Hadi inşallah kaçırırsın. Aa yaşasın. Ayakkabımı ver. Ayakkabımı ver. Ayakkabımı ver. Aa, ayaklar acımaya başladı mı? Arkadaşlar bir şey değil mi? Dünyanın en zor işi bak. Tırmansak neyse ama sürekli durmak, bu omuzlar momuzlar. Belamız s**ildi, belamız. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar bu videodaki en zor iki şey. Birincisi ayaklarınız inanılmaz acıyor parmak koyma yerlerinden dolayı. Ama daha zoru sürekli asılı kalmak iğrenç bir şey. Ayak.
Biraz daha yavaş anlatmak ister misin abi?
Bir de bu videoya...
Hadi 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 çıkalım.
Baba bir şey diyeyim mi ayaklarım iyi ya.
Şimdiki yarışmamız.
Aa böyle iyi lan. Vallahi böyle iyi.
İyi, evet iyi, çok iyi.
Pimpon topu sektireceksiniz duvardan inmeden.
Duvardan inmeden.
Anasını... Ne?
Kazanan kişinin bir dakika İnip aşağı dinlenme hakkı var.
Oh!
Ve kazanan kişi bu yarışmada bir de kaybeden belirliyor. O da bir dakikalığına tek ayak duracak.
As**tir. <laughs>
Buyurun en aşağıda siz varsınız.
Ben mi başlıyorum bugün?
Başlayalım.
Yok çok tehlikeli dur.
Geldim işte dost.
Ay gelme gelme.
Evet, Çato 2 yaptı.
<laughs> Çok iyi. Çabuk. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22,
Oha be kardeşim.
Yeter ya.
22, oha.
Şımarıklığıma bıraktım.
Abi yemin ederim bak, yemin ederim hayat tutuyor.
Sabaha kadar yapardım.
Allah belanı.
Caner.
Beni gram ilgilendirmiyor.
Topu nasıl vereceğiz o çocuğa?
Ha. Hiç umurumda değil.
Ağzıma koy, koy ağzına, koy ağzıma.
Nasıl alacağız?
<laughs> Ha.
Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ah.
Aa!
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ayak.
Ya gerizekalı.
Tamam 22 idi.
<laughs> Gerizekalı.
Abimi geçeceğime ayağımı kopardım.
Kızım çık oradan, çabuk çık.
Buyurun.
Ah! Hayatımda çektiğim en zor video şu an. Bak şişti buralar. Bak dokunsana be. Şuna dokun.
Abi Adonis yapmışsın.
Ay.
Adonis'i bırak. Oha şunlara bak. Daha süren başlamadı değil mi bu arada?
Nasıl başlamadı ya?
Başladı.
Ya ceza vereceğim.
Ben sayıyorum bile.
Kim? Ne ceza ne?
Evet, kime veriyorsun? Bir dakika elini bırakacak tek el. Ay özür dilerim, tek ayak.
Bacaktı.
Aman çato yandım çato. Çağatay'a girsin istiyorum.
Neden?
Ya.
Hemen orada bir ayağınızı bırakmadı beyefendi.
Tamam. Çato Bey bıraktı şu an.
Tamam. Bu arada bu video gerçekten inanılmaz zor. Kollarımız koptu. Normal tırmansak neyse ama burada 24 saat kaldığımızda iple asılı kurup çadır madır kuracağım bak. Nasıl?
Abi hadi sene.
Tutayım biraz.
Senin bir dakikan doldu.
Senin bir dakikan dolmadı.
Allah'ım. Allah'ım.
Senin bir onun dolmadı.
Senin dolmadı.
Onun dolmadı.
O önce indi.
Vuş. Bakayım bir kontrol edeyim.
Evet.
Ha.
Hayır buyurun. Buyurun. Aa.
Aa elendi. Elendi, beni bağlama. Ne oldu lan, kırıldı mı? <laughs> İyi misin?
Elim kolum bacağım her yerim çok kötü. Ayağım çok kötü.
İyi misin? Kardeşim.
Kalk ablam.
Abi ayağım.
Bu sayılmaz. Çizik düştü. Çizik düştü. Bu sayılmaz.
Bitti değil mi? Sürem cezam ne olur bitsin ne olur.
Bitti. Tam yazık lan sana, yürü.
Mehmet Burak Şentürk kanalının anlık abone sayısı kaçtır?
Hiç çalışmadığım yerden geldi.
Olan buna gelecek olan ceza bir rakibini bir dakikalığına dinlendirmek zorundasın.
O <laughs> çok kötü bu.
Aa! Vicdan azabına bak.
Bu çok kötü.
Evet Burak Bey, kanal sahibi olarak sizden başlıyoruz.
Anasının bu ibne bana kopya çekecek. Caner geçen bir bakmıştık kaçtı. Hatırlıyor musun?
392.
Ya s**tir git ne 392.
Ya.
452.600.
Caner Bey.
452.601.
Ya şerefsiz.
Çağatay Bey.
2 de 2.
452.600.
2.
Yok bir dakika yok ben öyle söyleyeyim. Ben söyleyeceğim. Ben
Ya niye hesaplıyorsun? Niye hesaplıyorsun?
Ya.
Söyle bir şey ya.
470.000.
Evet.
Evet.
Evet o zaman kazanan şu anda Caner.
Çabuk. Ananı.
3731.
Olmuş mu lan o kadar?
Kaybeden en uzak söylediği için Çağatay.
Oley!
Çağatay'cığım.
Oğlum ben kazanmadım mı şimdi?
Kim dinlensin?
Çato ayakkabısı var.
Ben
Az önce sana ceza verdi, ayakkabısı var.
Rakiplerinden birini seçmek zorunda.
Çağatay beni dinlendirirsen sana söz veriyorum. Senin YouTube kanalının, Nono Live kanalının, Instagram'ın her şey reklamını yapacağım.
ikna oldum, Caner dinlesin.
Senin belanı s**eyim ben.
Arkadaşlar abone olun.
Senin belanı s**eyim ben.
Ayakkabım var lan, sus.
Yazıklar olsun.
Sus, ayakkabım var.
Evet Caner bayağı yattı ya.
Ben mümkünse birkaç yüzyıl daha yatmak istiyorum.
Nasıl bir duygu? Biz seninle sohbet edelim onlar oradayken.
İnanılmaz yani. Normal insan evlatlarının...
Caner hayatını... Caner hayatını s**eyim hayatını.
Yazıklar olsun lan sana.
Aa, bak.
Aa!
Çato, bir daha dinlendirme olursa söz seni dinlendireceğim ha.
Efendim. Evet kardeşim benim,
Allah.
Ben de sülaleni dinlendireceğim, hiç
Allah seni kahretsin.
Ha.
merak etme.
Kimi?
Gel.
Ha?
Sürahine sürahine.
Şuraya.
Sürahi.
<laughs> Caner bitti bu arada, go.
Evet. Burası.
Koş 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 kalk.
Ay kalkayım.
Tırman.
Ay tırmanayım.
<laughs>
Nasıl tırmanacağım?
Durun, durun da tırmanayım.
Tırmanmaya başladığımda söyleyeceğim. O da yukarıda.
Şu kollarım, bak şuraları göster.
Geç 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 geç.
Şuralarım var ya. <laughs> Ya güldürmeyin şurada.
Ya ağlıyorum, ne bana ne gülme.
Önce ödülü söylüyorum.
Aa! Aa!
Ne olur söyle.
Ödülünüz işçi eldiveni, dişli doktor,
Aa, istiyorum.
Lazım, lazım.
Ayağını ağzıma mı sokayım?
plastiği,
İstiyorum onu, hadi.
yarışma tırmanma duvarında parmak güreşi.
Anam.
Aa, benim kolum yamuk. Ben niye katıldım bu yarışmaya?
İşte daha iyi uzanır bu da.
Ben şu anda istifa ediyorum.
Çato gel.
İstifa ediyorum.
Çato gel. La.
İstifa ediyorum.
Aa, kazandık.
Nasıl kazandım? Daha istifa etmedim.
Ediyorum dedi.
Ölüyorum dedim.
Ettim ama.
Çato Bey diskalifiye oldu.
Abi şimdi kontenjan açıldı. Ben aşağı inebiliyor muyum?
İnmez. Oğlum inanılmaz zor, bak anlatamam. Kollarım ölüyorum şu anda.
Aa.
Bu videoda sıfır katlar. Kaç dakika durduysam istiyorum bu videoda.
Çato size nispeten yatıyor şu anda arkadaşlar.
Onun ben hayatını, o 1000 TL'yi ben ezeceğim. Ah.
Evet, Çato elendiğine göre parmak savaşını başlatabiliriz. Sadece ikiniz arasında.
Lütfen başlatalım mı?
Aa, oğlum benim kollarım tutmuyor. Gel.
Başla.
Hadi Caner. Hadi kardeşim.
Anasını. Ya sıçarım ağzına ya.
Selamünaleyküm.
Oha!
Ham yaptı şerefsiz ya.
Evet, alalım aşağı.
Eldiveni aşağıda giymeliyim değil mi?
Ya indi, ben de aşağıda eldiven giymeyeyim. O aşağıda giymiyor.
Ama sen ayakkabını giymek için sen de aşağı inmiştin.
Giyiyor ben. Ama ayağıma giydim ama. Lan çabuk! Hayatım inip dövmedim mi?
Ben de hocam birazdan çok öyle bir ceza vereceğim ki oyalandığı için. Hadi duvara.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Oo, nice nice. Çok.
Ölüyorum, anlasana.
Tutunuyor ya.
Sakın evde dene. Evde duvar yoktur tabii öyle ama.
Evde muhtemelen yok.
Bir sonraki yarışmanın içecek fondipleme ve cezası. Aşağı ineceksiniz. Etrafınızda 5 tur dönüp duvara tekrardan tırmanacağız.
Ana!
Anasının gözü. Oha! Tamam.
Kolaları veriyorum.
Bir şey diyeyim mi? Bunlardan 3 tane falan göreceğiz böyle. Hangisini tutacağımızı
<laughs>
Kolalar, buyurun. Başladı. Bırakan kaybeder. Ego bıraktı. Ay, Ego.
Ne bırakan ya? İçiyoruz işte, ilk içen kazanır.
Fondip dedik ama. Burak Bey.
Evet.
Ben şu anda fondip teriminin ayaklı karşılığıyım.
Bu fondip gibi bir şey değil.
Elim titriyor. Abi yardım edeyim mi?
Oğlum eldiveni yaptım bak.
İçerim. Yok, mümkün değil.
Aldın eldiveni götür.
Mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil.
İçmene gerek yok. Caner bıraktı.
Bırak, pes, bitti, bitti, pes.
Cezayı çekiyor.
Ben bitirdim ki.
Oha, bir de bitirdi.
Ah, oh.
Evet, ben
Yürü lan. Vermeyeceğim lan bu parayı size. Ben buraya kadar dayandıysam bu yarışmayı bırakmayacağım.
Evet, seni alalım buraya Caner. Caner Bey buyurun, buyurun. Kafanızı buraya dayıyorsunuz 5 tur etrafında.
Hayatımda en çok hak ettiğim 1000 lira bak.
Sayın, sayın.
1 2
Mar Caner mar.
3. Hayır, 4. Bir tane daha, bir tane daha. 5 bitti. Çık duvara. Orası kaydırak. Orası kaydırak.
Lan götüm o. Lan o da götüm.
Evet.
<laughs>
Allah!
Dönüyor mu lan? Aa, kazandım mı?
Oyunu mu bırak?
Aa, yes, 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 yes.
1000 lira Allah.
Kollarım çok ağır.
Lan bunlardan hangisi gerçek?
Hayatımda en çok hak ettiğim 1000 lira bu olabilir. Hayatımda en çok zorlandığım video bak. Tere bak tere. Bu arada şunlar gözüküyor mu?
Ne oldu lan? Adonisler.
Bakar mısın? Oğlum videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama inanılmaz şişti buralar. Bu arada 500-500 1000 lirayı bunlardan alacağım arkadaşlar. Ekmeğimdeyim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. 24 saat burada çadır kurarak, tüp üstünde çay demleyerek, mekanizmaları kurarak kaldığımız videoyu görmek istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Biz niye böyle video çektik?
İflah
Koyayım bir.
Herkes duşa.
hayatımda. Bundan sonra küçük orta büyük.
Deli gibi terlemişsin.
Sadece.
Bundan sonra sadece küçük orta büyük.
Sadece.
Böyle
Küçük orta bir tırmanma
Çatı uyudu.
efendim tırmanma duvarında küçük ya yok direkt.
duvarı.
Uyumuş mu? Aha bunlar da. Ben gidiyorum.